Vezir D yediden sonra G beş. Vuruyor, vuruyor. Fil dört daha iyi yiyor. Sevmedim bunu. F beş olur. Bu da olur. Bu da olur. Şimdi fil dört gelecek rakip pozisyonda. Mustafa abi de vuracak buna bir tane. Sonra fil G beş koyacak tahminimce fil F altı sokmak için bir tane. Olur olur, gayet olur. G beş vezir H beş ver F yedi. Çok iyi. Çok iyi abi. Şimdi şah G yediden sonra bir H dört ya da H dört değil direkt fil G beş de konum bayağı akıyor. Haydi Mustafa Yılmaz be. Kale F sekiz geldi rakipten. Vursun gitsin G beşe burada be. Ama çok bak düşüne düşüne mükemmel oynuyor buraya. H dört de olur aslında. Burada bir H dört de olur. İkisi de gayet çok kuvvetli gibi gözüküyor. Hangisi daha iyi bilmiyorum. Kale D üç geldi. Kale H üç oynayacağız şimdi. En son at G sekiz koyacak. Aman aman aman. Koy abi. Çok iyi. Şah çeksin kapat. At G sekiz koy en son terk etsin rakipte. Fil dört gelecek şimdi rakipten. At G sekiz. Süre bitsin. Şah G yedi. At G sekiz terk. Oy, at G sekiz terk. Yapmadı. O da olur. Hadi be. Hadi be. Yes F altı be. Uf, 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 uf. Yes, yes, yes. Arkadaşlar chat.